Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizler birlikte Güvenli Şehir ve S Tepegöz Çetesi izleyeceğiz. Yani Minecraft parodileri. Hadi başlayalım.
Hüsamettin haydi oğlum çabuk. Geliyorlar bu tarafa doğru.
Tamam tamam, hazır olun. Şimdi yapıyorum.
İşte bu, hemen kapıları kapatalım.
Koşun Tepegözler, orada ne oluyor? Yakalayalım onları, koşun.
Kerem komiser çabuk hızlı ol.
Yakalayın şunları, kapama o kapıyı.
Kapatıyorum, gelmeyin, gidin buradan. Hadi kapan kapan.
Çabuk hızlı olun.
Çabuk kapan çabuk lütfen. Hayır. Oh işte bu.
Şimdilik elimizden kaçmayı başardınız. Ama illaki oradan çıkacaksınız.
Anca rüyanızda görürsünüz.
Ha vallahi burada bekleyeyim. Ya o örümcek adam ve ailesini bize verin ya da buradan ayrılmam.
Tepegözler, örümcek adam ve ailesini size asla vermeyeceğiz. Bırakın bizim peşimizi de onların peşini de.
O zaman siz de artık bizim düşmanımızsınız. Ya örümcek adam ve ailesini bize teslim edin ya da siz de bizim düşmanımız olun. Seçim sizin.
Fakir dostum, bu ufacık yerde yaşayamayız ömür boyu fakir. Buradan çıkmamız lazım. İsterseniz bizi onlara teslim edebilirsiniz ve bu savaşa bir son verebilirsiniz. Hayır tabii ki de, tabii ki de öyle bir şey olmayacak. Gerekirse onlarla savaşırız. Hüsamettin buraya mini bir şehir kurdu bizim için, görmüyor musunuz?
Evet ve Tepegözlerin buraya girmesi imkansız.
Evet aslında burası... Tamam ya güzel, nöbet...
Yakalayacaktık.
Tamamdır, buralarda nöbet tutabiliriz.
Evet Kerem komiser, kesinlikle nöbet tutmamız gerekiyor.
Aynen öyle, nöbet tutmazsak duvarlara merdiven dayayıp içeri girebilirler. O yüzden kesinlikle nöbet tutmalıyız.
Zengin ve fakir onlara yardım etti patron.
Evet baba, gözlerimle gördüm ben de. Zengin ve fakir yardım etti. Artık onlar da bizim düşmanımız baba.
Örümcek Adam ve ailesi benim düşmanım. Zengin ve fakir onlara yardım ettiyse bundan sonra zengin ve fakir de benim düşmanım. O kaleye gece vakti saldırı düzenleyeceğiz.
Patron, içeri asla giremeyiz. Beni yanlış anlama ama içeri girmek çok zor patron.
Merak etmeyin, büyük bir merdiven inşa edeceğiz.
Anne burnumun kokuyu uğraşacak.
Gece vakti onlar uyurken merdiveni duvara yaslayıp içeri gireceğiz.
Evimiz biraz küçük ama fena sayılmaz ya. Tuvalet ve banyo, yatak odası, güzel güzel.
Dondurma aldınız mı?
Miray ben burasını bayağı bir sevdim aşkım.
Anne don.
Baksana şuraya. Çocuklar okula başladı bile. Polisler nöbet tutuyor. Fakir dostum baksana nereye çıktım fakir. Ya eşek ye şuradan ya, bir yerini sakatlayacaksın. Tamam tamam indim işte. Polisler nöbetlerini tutuyor, güzel. Neyse işte çocuklar derste. Dur şunlara bir bakayım. Ya kedi dikkatli ol. Bakalım çocuklar ne ders işliyor. Öğretmen bey girebilir miyim?
Gelin Fakir Bey, buyurun.
Tamamdır. Kolay gelsin öğretmen bey. Ders osurmak. O ne be?
Evet Fakir Bey, bu ders gerçekten önemli bir ders. Çünkü ufacık bir yerde yaşıyoruz Fakir Bey. Eğer ki osuruğumuzu kontrol etmezsek burada boğulur gideriz. O yüzden boğulmamak için böyle bir ders şart yani.
Evet aslında haklısın, doğru söylüyorsun. Neyse size iyi dersler. Siz iyice dinleyin tamam mı öğretmeninizi? Nasıl osurup Osurmayacağınızı öğrenin çocuklar. Ben de çıkayım eve gideyim, biraz dinleneyim.
O ne lan?
Oğlum burası ne küçük bir yer ya. Traktörümü bile süremeyeyim. Şuna baksana oğlum, sürekli karşıma birisi çıkıyor. Hadi yenge. Ula kedi dikkat et.
Halo abi, halo abi.
Ula git. Git oğlum, ne yapıyorsun sen? Manyak mıdır nedir ya? Zombiler biz bu ufacık yerde kafayı yeriz.
Evet ya, can sıkıntısından patlarız. Ama dışarı çıkamayız şu anda çünkü dışarısı çok tehlikeli. Tamam ya, güzel, nöbet süper gidiyor. Buraya girmeleri birazcık zor. Evet aşkım, aynen öyle.
Bu savaşı durdurmamız lazım Tepegöz. Bu savaşa bir son verelim dostum.
Olmaz huysuz, asla. Bu gece oraya saldıracağız. Olmaz, gidiyorum ben.
Lütfen geri gelin. Yalvarırım. Bu savaşı durdurmam lazım. Yoksa işler iyice bozulacak.
Evet, hazır mısın? Güveniyoruz sana. Haydi bakalım, bunu başarabilirsin. Elinde bir sürü merdiven var. Git ve elindeki o merdivenleri duvara doğru yasla. Ama senden dikkatli olmanı istiyorum. Nöbet tutan polislere yakalanma. Şehirdekiler çoktan uyumuştur. Bir polisler ayaktadır. Aman diyeyim ha, sakın yakalanma. Tek şansımız bu.
Tamam patron, yakalanmam merak etme. Merdivenleri yerleştirip geleceğim.
Tamam, senden haber bekliyoruz. Haydi hızlı ol.
Tamam patron, gidiyorum. Haydi görüşürüz. Evet, buradan hiç kimse gözükmüyor. Şuradan ilerleyeyim en iyisi.
Haydi bakalım, merdivenleri yerleştirsin, sonra sıra bizde.
Şu ağacın arkasına saklanayım. Çabuk çabuk. Evet güzel, orada bir polis var. Bu tarafa doğru bakıyor, arkasını dönsün, direkt koşacağım.
Polisler beni iyi dinleyin. Bu ciddi bir görev. Şehrimizdeki herkes aşağıda. Aşağıdaki insanları korumamız lazım, anlaşıldı mı? Uyuyanı falan görürsem çok kötü yaparım. Sakın gözünüzü bile kırpmadan nöbet tutun. Tamam Kerem komiserim, merak etmeyin. Aynısını yapıyoruz. Sayımız az ama buraya tepe gözleri sokmayız, merak etmeyin. Güzel, işte bu. Neyse fazla ses de çıkartmayın da insanlar uyuyor ona göre.
Bu tarafa bakmıyorlar, çabuk çabuk, daha hızlı. İşte bu, tamamdır.
Bu videoları elin Çinlisi Amerikalısı için değil, senin için yapıyorum. Sen de abone
Arkadaşlar reklam çıktı gördüğünüz gibi.
Patron fark ettiler, tırman çabuk.
Hayır, artık çok geç.
İşte çıkıyorum. Ve içerideyiz. Gelin Tepegözler, takip edin. Çabuk.
Hayır olamaz, tırmandılar, saklan saklan, olamaz. Saklanmamız lazım. Lütfen bize zarar vermeyin Tepegöz, biz sadece bir arabayız.
Atlayın aşağı, içerideki herkesi yok edin. Hepsi bizim düşmanımız, saldırın.
Tepegöz yapmayın.
Tepegöz çetesi. Arabalar hariç gördüğünüz herkese saldırın. Hepsini öldürün.
Tamam güzel, bize saldırmayacaklar.
Anneciğim babacığım şimdi tam zamanı, hazır mısınız?
Evet Hüsamettin, haydi kaçalım buradan.
Çıkıyoruz buradan haydi.
Tamam hayatım, çıkalım.
Tüm herkes nerede? Neden hiç kimse dışarı çıkmıyor? Alo, şehrinize girmeyi başardık. Haydi çıkın artık evlerinizden dışarı.
Size demiştim. Buraları işimize çok yarayacak demiştim. İşte gizli kaçış bölgelere. Haydi gidelim çabuk. Sevgili insanlar, bakın şimdi beni iyi dinleyin. Eğer ki Tepegözler bu ufak yere girmeyi başarırlarsa herkesin evinin arka tarafına bir gizli geçit yaptım. Bu gizli geçitler sayesinde burayı terk edebilirsiniz. Tepegözler girmeyi başarırsa herkes gizli geçitler sayesinde buradan kaçsın.
Tamamdır Hüsamettin, bunu çok iyi düşünmüşsün. Hüsamettin, bu gizli kaçışları düşünmen çok iyi oldu oğlum. Haydi çabuk çıkalım hemen.
Haydi koşun çabuk, çıkalım hemen şuradan, çabuk çabuk.
Haydi çocuklar, terk edelim hemen burayı.
Tüm herkes nerede? Neden hala hiç kimse gözükmüyor?
Hala daha içeride bizi arıyorlar. Arayın bakalım, arayın. Belki bulursunuz.
Eksik var mı şu anda burada? Herkes gizli kaçıştan kaçtı değil mi?
Kardeşim halo ağa yok.
Buradayım oğlum, ben şehre girdim bile. Traktörümü özledim. Oğlum umarım traktörüme zarar vermezler. Eğer ki traktörüme bir zarar gelirse o tepe gözleri doğduğuna pişman ederim.
Ben geldim. Şimdi onları oraya hapsedelim mi?
Bilmiyorum, yapsak mı, çok kararsızım. Fakir aşkım, bunlar bizim başımıza bela olacak, yapalım. Bence de fakir.
Bence de yapalım. Görmediniz mi nasıl saldırdılar bize?
Neredeler bunlar ya? Hiçbir yerde yoklar. Sanki yer yarıldı, yerin dibine girdiler.
Boşuna aramayın Tepegöz. Onlar gitti bile çoktan. Boş yere arıyorsunuz şu anda.
Haydi Hüsamettin, hapset onları oraya.
Tamamdır. Hemen hapsediyorum. Umarım huysuz içeride değildir. İşte buraya kadar.
Ne oluyor? Bu demirlerde ne? Üstümüz kapandı, ne oluyor? Lütfen çıkartın bizi buradan.
Size demiştim Tepegöz. Durdurun bu savaşı demiştim. İşte hak ettiğinizi.
Gelene kadar oradan çıkmayacaksınız. Burası sizin hapishaneniz olacak. Akıllanana kadar buradan çıkmak yok.
Hayır, lütfen çıkartın bizi buradan. Hem arabalar da burada, arabalar burada, çıkartın.
Bizim için sıkıntı yok Tepegöz. Evet, benim de zaten fazla benzinim yoktu. Birazcık burada takılırız, hiçbir sıkıntı olmaz.
Hayır, lütfen çıkartın bizi buradan, yalvarırım.
Lütfen yardım edin. Evimin kirasını ödeyemiyorum. Lütfen abiler, birazcık yardım edin. Bu parayla evimin kirasını bırak, ekmek bile alamam. Abiler yalvarırım, yardım edin. Lütfen biraz yardım edin, yalvarırım. Görün beni. Kimse yardım etmiyor. Ne yapacağım ben ya? Şöyle zengin biri gelse de yüz iki yüz tane elmas verse ya, birazcık rahata kavuşsam. Evet işte böyle, bas gaza haydi. Bu arabayı almamız çok iyi oldu.
Karnım çok aç.
He, dur bakayım.
Birazcık para verin. Abi lütfen yardım edin. Birazcık yardım edin. Çok zor durumdayım.
Bana mı sordun aslanım fakir olurken çalışsaydın?
Efendim devam edeyim mi?
Dur birazcık. Sen burada dilenmeye utanmıyor musun?
Şey ben...
Sus! Bir de cevap veriyor terbiyesiz.
Affedersiniz. Ben çok zor durumdayım efendim. O yüzden dileniyorum.
Dilencilerden nefret ederim. Görürsün sen şimdi. Koruma, vur şunu.
Emredersiniz efendim.
Hayır durun lütfen ateş etmeyin. Bu silah sesi neydi ya? Duydun mu Miray? Duydum. Başladım ben. Tepegöz... Neden çıkmıyor bunlar?
Eh be, ne ateş ettiler ya. Bir...
Şehirdekilere yardım edemiyorlar. Polisler zombi çetesine hap... Birisi saldırıyor. Ateş ediyorum. Tekrar ediyorum. Ateş ediyorum. Like bekliyorum. Eğer ki gelirse bu tarz videolar devam edecek. Söz. Bu arada abone olmayı da unutma. Like atmak ve abone olmak tamamen ücretsiz. Şimdi videoya devam edelim.
Ailemi ve diğer tüm insanları çok özledim. Gidip bir an önce ailemi görmek istiyorum.
Ee, kırıl artık. Kırıl, kırıl, yeter.
Tepegöz aşkım kendini yorma daha fazla.
Hayır, anlamıyorsunuz beni. Huysuzu ve şehirdeki diğer insanları sadece biz kurtarabiliriz.
Valla patron doğru diyorsun da buradan çıkamıyoruz ki.
Ama çıkmamız lazım. Yoksa Minecraft Parodileri şehrinin sonu demek bu.
Eve gideyim artık.
Şşt, buraya bak.
Hı? Ne oluyor?
Gel oğlum bu tarafa çabuk, hızlı.
Siz de kimsiniz? Ne oluyor burada?
Şşt, sessiz ol oğlum, sakın sesini çıkartma.
Gözcü bir, durum ne?
Etraf sakin. Sende durum ne?
Bir sorun gözükmüyor şu anda.
Oğlum sakın sesini çıkartma. Şimdi beni takip et oğlum, çabuk arkamızdan gel.
Ne oluyor burada? Birisi anlatabilir mi?
Kötü şeyler oluyor oğlum, şehirde çok kötü şeyler oluyor.
Anlatın artık, ne oluyor?
Alo oğlum sen kimsin ilk önce bize ona diyesin. Belki sen de onlardansın. Nereden bileceğiz oğlum?
Ben fakirin oğluyum. Çok uzun zamandır şehirde yoktum. Ama artık geri döndüm. Şimdi anlatın bana.
Sen fakirin oğlu sen.
He, oğluyum.
Ula fakirin oğlu. Ula oğlum sana kötü bir haberim var. Babanı vurmuşlar.
Ne? Ne diyorsun sen?
Ula oğlum bu nereye gitti?
Halo aga, fakirin oğlunun sihirli güçleri çıktı. Ula bu fakirde de nasıl bir şey varsa tüm çocukları sihirli güçlü.
He valla oğlum doğru değilsen.
Burada tam olarak ne oluyor çözmem lazım. Fakir nerede? Babam nerede? Ailem nerede?
Gözcü yedi, durumlar nasıl?
Her şey normal, nöbete devam ediyorum.
Olamaz, sevdiklerim işte oradalar. Buradan onları görebiliyorum. Kurtaracağım sizi. Hayır baba, babacığım. Bunun hesabını soracağım. Hüsamettin kardeşim. Ona da yapmışlar.
Gel koruma, gezmeye devam edelim şöyle etrafta. Bu şehri ben bayağı sevdim.
Baba.
Hı? O neydi? Ses duydum şu ölülerden. Sen de duydun mu?
Yok patron, bunlar sadece bir ölü.
Belki de canlılardır ha. <laughs> Neyse haydi gel gidelim.
Gidelim patron.
Demek ki patrona, demek ki sen yaptın yaşlı herif. Bunun bedeli çok ağır olacak.
Haydi gel koruma, biraz da markete bakalım.
Geldim patron.
Ne olsa bedava. <laughs> İstediğimiz kadar alabiliriz.
Evet patron, şehir senin.
Şehrimize saldırdınız. Fakiri Hüsamettin'i, şehrimizdeki doktoru öldürdünüz. Ah siz benim bir elime düşseniz var ya size neler neler yapacağım.
Tepegözler şu güvenli kaleden çıkamaz mı ya? Keşke çıkabilseler oradan. Bizi kurtarırlar bu sayede.
Miray yanlış anlama ama böyle bir şey imkansız. Tepegözler oradan asla çıkamaz. Hüsamettin orayı sihirli güçleriyle kapattı. Ve Hüsamettin artık aramızda değil. Maalesef ki öldü.
Bir şey diyeceğim, şu anda şehirdeki herkes burada mı?
Yani burada gibi herkes, zombi kral ne oldu?
Ben Haloa'yı ve yanındaki Keko'yu göremedim.
Evet, Haloa yok. Yakalanmadı onlar, doğru. İşte bu bir şans. Haloa bizi buradan kurtarabilir.
Ula Keko, burada saklan, sakın buradan çıkma, tamam mı? Bu fakirin çocuğu delidir, ne yapsa yarıdır.
He valla Halo aga.
Burada saklanalım oğlum, biz mi kurtaracağız o kadar insanı?
Evet, Haloa bizi kesin kurtarır, kesin.
Asla kurtaramayız oğlum onları. Burada durup beklemek en iyisi valla.
He valla Halo aga. Doğru değilsen. Fakirin çocuğu kurtarır Halo aga.
Vallahi kurtarır Keko, sihirli güçleri vardır. Sihirli güçlerini görmüşsen oradan oraya ışınlanıp duruyor oğlum.
Koruma, bu gece burada kalalım, yarın diğer eve gideriz.
Tamam patron, nasıl istersen.
Ben çıkayım da yatayım.
Korumalar, iyi nöbet tutun.
Merak etme, bizde burası.
Tamam güzel, kolay gelsin.
Yeter artık. Ben çok susadım, çok acıktım. Dayanacak gücüm kalmadı. Çıkartın bizi buradan. Size diyorum hey. Çıkartın diyorum size.
Biri şu zombiyi ya sustursun ya da ben vuracağım.
Emrediyorum size. Ben zombi kral. Çabuk beni buradan çıkartın.
Haydi susturun şunu. Daha fazla çekemem.
Çabuk.
Patron da zaten aşağıda uyuyor.
Karnım aç, hepinizi yerim. Size diyorum hey. Sinir etmeyin adamı. Ya beni buradan çıkartırsınız ya da buradan çıktığımda hepinizi yerim.
Eh yeter. Öyle mi? Bizi mi yiyeceksin ha? Şimdi sorarım ben sana. Demek ki bizi yiyeceksin.
Dur dur tamam yap.
Amazon'dan gülümseten Anneler Günü fırsatları. Son gün on üç Mayıs.
Şimdi sorarım ben sana. Demek ki bizi yiyeceksin.
Dur dur tamam yapma, öyle demek istemedi.
Ne oldu, korktunuz mu he? Şimdi sorarım size.
He, o da ne? Oradaki kaldır ellerini.
Asıl siz teslim olun.
He, o neydi? Yukarıdaki korumaya ne oldu? Birisi saldırdı ama şimdi yok oldu.
Buradayım. Yanlış yere bakıyorsun.
Şuraya bakın, bu Aref.
Vay canına, Aref geri döndü. Bu Aref.
Aref mi?
Aref mi oğlum?
Gözcü on üç konuşuyor. Ses verin gözcüler, ses verin, aşağıda ne oluyor?
Aref bu geri döndü. Bizim için geri döndü.
Size diyorum ses verin, aşağıdakiler ne oluyor orada?
Şimdi anlarsın ne olduğunu.
He, bu da ne? Olamaz!
Şu tarafa bir bakın, ne oluyor orada?
Gidelim, takip edin çabuk.
Haydi gidelim bakalım şuraya.
Aref oğlum dikkat et, geliyorlar. Sana doğru geliyorlar oğlum.
Hadi Aref, hadi koçum benim be.
Patron sana bir şey diyeceğim.
Ne oldu söyleyin.
Patron eğer ki huysuz öldüyse ne yapacaksın?
Huysuz öldüyse bunu yapandan çok kötü intikam alacağım.
Ah be, durumun buraya gelebileceğini kim bilebilirdi ki Tepegöz.
Aynen öyle, kapıda kırılmıyor, bıktım artık vurmaktan.
Umarım huysuza gerçekten bir şey olmamıştır.
Nerede bu, nerede?
Aa, işte buradayım.
Ve yıldırım sesleri.
Çabuk yere indi.
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Bu tarz videolar için aşağıdan like atlayıp yorum atmayı, kanalıma abone olun, bildirimleri açın. Sonraki videoda görüşürüz. Hadi bay bay.